Bugün tepki. Maça tepki. Bugün ailemle birlikte Galatasaray Trabzonspor maçına tepki verdik.
Ve son 90 dakika başlıyor.
Hadi hayırlısı bakalım.
Hadi bakalım. İyi oynayan kazansın.
Aynen öyle.
Pası içeriye doğru Bakasetas. Şut pozisyonu arıyor.
Anam.
Buldu. Sert vurdu Muslera. Muslera gole izin vermedi.
Bravo.
O sol ayağına aldırırsan o adamı iyi vurur.
Bakasetas çok sert vurdu.
Takım kastı mı?
Ama gene 59 puan o yense 62 bay
Lolo.
Öyle mi?
geçiyor. Yani Beşiktaş puan kaybetmiş. Fenerbahçe geçiyor. Öteki haftada bir yense 65 puana gider yani.
Egoli girdi araya. Fernandes. Şener. Taylan'a doğru.
Öyle böyle Şener'e bak be.
Berat kapattı.
Lan oğlum.
Luyindama.
Hı.
Şu Luyindama'nın ayağında demir var baba. Korkuyorum ya. Vallahi ya.
Şener. Galatasaray.
Hanım sen geldin. Şimdi Galatasaray gol atacak.
Az önce Emre rahatsız etti Serkan'ı.
En kötü.
Hadi oğlum Trabzon be.
Serkan'a Djaniny'ye döndü.
Hadi oğlum be.
Baker. Serkan. Baker. Djaniny.
Atarsın. Hadi oğlum.
Djaniny bir vücut hareketi kurtardı topu.
Hadi oğlum.
Verdi pasını Ekuban'a pası cezaları.
Hadi oğlum.
Aha.
İçeri lan.
Kaleye doğru Muslera.
Aslanım bravo be.
Muslera uzandı bir kez daha korner.
Ya bu çocuk nasıl bir şey ya?
Taylan'a doğru. Taylan'dan içeriye Emre. Emre şut şansı Emre vurdu.
Hadi. Ay!
Savunmadan sekti korner. Şu anda Uğurcan.
Dizine inşallah bir şey olmamıştır.
Hı.
Dizinde bir problem var tahmin ediyorum.
Ulan Altay gitti.
İşte böyle kontrol etmişti.
Ay diz dize çarpıştılar. Kendi adamı çarptı ama 99. Bak bak dizine nasıl denk geliyor.
Orada evet dizide çarpışıyorlar. Çok
Bu
Diz dize
kötü.
da bir başka açı.
çarpışıyorlar.
Evet kendisi adam da hemen söylüyor.
Uğurcan şu anda sağlık ekibi yanına
Çok hassaslar biliyor musun?
Ay.
doğru yöneldi Uğurcan'ı.
Evet uf. Buradan bir şey yokmuş mu gözüküyor ama o çarpışma var o kadar kötüdür ki.
Evet. Küt.
Direkt attı zaten o topu.
Ay. Allah'ım ya!
Aha.
Çevirdi. Savunma arkasına doğru gol pozisyonu.
Ay!
Hadi lan aslanım Muslera be.
Yandan.
Yalnız var ya iyi geldiler.
Yandan gitti. Çok iyi
He?
Etkili bir vuruş yapmasını
geldiler hem de.
Orta sahadan birden o top nasıl geldi şaşırdım yani.
engelliyor Galatasaray savunması.
Ay.
Pozisyon direkten döndü. Karambol olamadı ikinci hamle.
Ay!
Uzaklaştırıyor Emre.
Oğlum çok iyi geldiler.
Serkan da atak devam
Baksana
Patlamadı ya.
ediyor.
çok hızlı.
5 Trabzonspor'la içeride.
Bak.
Yerden gönderdi.
Öyle bak oğlum ha.
Karşılıyor Galatasaray.
Evet Hamsi tavaya çıkıyor.
Karla mücadele etti. İlk anda sıyrıldı.
Hadi hadi.
Bu kadar topla dalga geçerseniz.
Bakasetas şimdi.
Hadi Hamsi.
Vitor Hugo.
Aldım bunu.
Baker.
Allah.
Derinlemesine pas içeriye doğru Ekuban.
Hamsi.
Djaniny verdi pasını. Orta ceza alanına doğru.
Bir kişi olsa var ya değil mi?
Bir kişi içeri
Kale çizgisine paralel
Şans.
gitse.
gitti Emre.
Şans.
Avuza çıktı top. Pas ortaya doğru. İsabetli değil.
Ya kime ya?
Bakasetas.
Oğlum siz şaka mısınız ya?
Hakikaten de ya. Aptal gibi top oynuyorlar.
Sakin
Saracchi kapattı.
Ay çok basit kaybediyorlar ya. Gitti bak pozisyon onlara döndü ya.
2 dakika.
Kullandığında ilk yarıyı bitiriyor Mete Kalkavan.
İlk yarı soruyorum. Baba ne diyorsun yorum hakkında maça?
İstanbul'da Galatasaray Trabzonspor mücadelesinin ilk yarısı golsüz tamamlanıyor sevgili seyirciler.
Trabzon bir tık sanki şeydi. Ya ama bir tane hata var. O da direkten döndü.
Maç ortada.
Evet, çok ve
Şut şansı arıyor. Sola çekti. Geriye döndü. Şut
iyi kapattık.
Allah.
pozisyonu, sert vuruş Muslera.
Vallahi kale.
İçeride gönderdi içeriye doğru. Babel seken top, gol pozisyonu.
Çak!
Ceza alanı şut. Bu arada bayrak havada.
Offside mi?
Offside.
Babayın ilk hareketi mi?
Babel güzel düşündü. Kerem verdi ya. Kerem biraz bekledi.
Şimdi Şener.
Ya arkadaş böyle
Önde
Şener'den orta bekliyoruz
orta mı olur ya?
rakibinden top.
ya.
Ya ortala!
Taylan.
Çak lan!
Ceza alanının hemen dışı şut pozisyonu. Vitor Hugo'dan döndü Galatasaray tehlikesi. Taylan.
Ver, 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 ortala Şener!
Trabzonspor kapandı. Şener orta ceza alanı Halil geçti ona Babel.
Bir asist yap lan!
Şut pozisyonu, vuruş. Çok etkili bir şut değil.
Vuramadı ki.
Emre Kılınç'tan Nwakaeme'ye doğru. Top Ekonomisi bölgede. Halil oraya girdi. Halil ceza alanının hemen dışı ve sarı kart.
Helal.
Kendi hatasından değil mi?
Doğru karar aynen.
Vitor Hugo sarı kart. Çok tehlikeli bir nokta, Galatasaray serbest vuruş kazandı.
Kim atar sizden?
Bilmiyorum ya, yok vuran kimse yok ki. Emre Akbaba vurur.
Emre.
Maçın başından bu yana sarı kart görmesine neden oldu.
Emre vurur, evet. Hadi oğlum. Gol geldi. Gol geldi.
5 oyuncu barajda.
Haydi oğlum.
Böyle pozisyonda da
66. dakikadayız.
Babel mi?
Babel de vurabilir aslında.
Olabilir. Ne de duruyor da Babel vuracak ya, çok belli.
Mete Kalkavan işaretini verdi. Ryan Babel geldi. Ryan Babel üstte out.
Hadi lan. Yerden vursana bari ya. Yerden vur.
Kerem. Şeref. Aradan içeriye doğru ceza alanı içinde. Şut pozisyonu açıdan aldı Halil. Çaprazla ortaya döndü. Gelmedi Emre Kılınç'a.
Bravo Halil ya.
Ulan iyi de düşündü ya.
Bakasetas göğsü buluşturdu.
Ha.
Berat karşılıyor onu. Ceza alanı dışına doğru Emre Akbaba şut pozisyonu.
Çak!
Emre vurdu, dışarı attı.
Ulan bu kaleye nasıl atamıyorsun lan?
Emre
Hadi abi hadi güzel hadi güzel.
Adam var çizdi bir adam ya.
Nwakaeme. İlk rakibi sıyrılıyor.
Atlama o adama. Adama atlama ya.
İkinci rakibi sıyrıldı. Verdi pasını. Baker içeride açıdan aldı. Ortaya döndü.
Eyvah!
Son anda kademede müdahale var.
Bravo.
Saracchi dokunamasa sıçtık. Saracchi dokunamasa sıçtık yani.
Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor sevgili seyirciler.
Bu adam atlamayacaksın. Öküz gibi atlıyorsun.
Orta hazırlığı. Sert top içeriye doğru. Bakasetas gol pozisyonu.
Eyvah!
Edgar Ye mükemmel gol.
Eyvah gördün mü?
Edgar Ye attı.
Eyvah dedim ben.
76.
Allah!
dakika.
Çok iyi gol.
Mükemmel vurdu Edgar Ye. Trabzonspor İstanbul'da 1-0 önde.
Önünde kaldı adam ya. Çok iyi gol. Müthiş vurdu.
Edgar Ye harika bir top vuruşu sevgili seyirciler.
Kötüyüz ya. Geçen haftaki Galatasaray yok yani.
Bu sezon ikinci golünü attı.
Yok.
Kimi Luyindama kafayla çeviriyor. Önünde Oluyor Edgar'ı. Çok sert ve düzgün bir vuruş.
Çok iyi. Ulan Edgar Lee'nin böyle golü yoktur bize denk gelir
Vladimir
Ha?
anasını satayım ya.
Saracchi. Kontrolü ve vuruşu. Orhan abiler 1-0'lık üstünlüğü bu golü yakaladı.
Edgar Lee'nin böyle şey yoktur. Golü yoktur bize denk gelir.
Bak. Gitti adama şey verdi.
Trabzonspor'da oyuncu değişikliği.
Ya niye
Çok iyi gol.
Topu içeriye doğru Saracchi.
ortanı ya?
Yaptı ortayı. Gelişine kaleci Uğurcan iki hamlede.
Vay. Böyle şut atacaksın.
Emre Kılınç vurdu Uğurcan.
Üzerine geldi ya.
Galatasaray'ın golü çok yaklaştılar ikinci yarıda. Gelişine böyle vurdu.
Ulan be, ulan be.
Top da tam kalecinin üstüne gitmiş ha.
Evet.
Emre Kılınç sevgili seyirciler Uğurcan'ı geçemedi. Duran ve Ömer Bayram ikilisi oyuna girecek az sonra sarı kırmızılarda.
Giren oyunculara bak ya. Çıldıracağım.
Dışı uzaktan bir vuruş. Pas oldu. Ceza alanında Halil dönmek istiyor. Soluna çekti. Karambol Edgar'i.
Allah be.
Pas hatası şimdi Taylan.
Ulan hani
Galatasaray için yeni bir
ayakta duramıyor
Allah
şans.
bizimkiler.
Orta.
Allah.
Bizimkiler ayakta duramıyor bu arada.
Uğurcan'dan ayak koyan Marlo.
Evet dedim ben de aynı şey diyecektim.
Şimdi ceza alanı dışı. Top kaybı Uğurcan'dan.
Açmayın ya. Bu ayaktan nasıl açılıyor şu top ya?
Ön atak şansı Trabzonspor adına.
Şaka mısınız lan siz?
Flavio.
Yok abi bugün Galatasaray hazırlanmamış ya. Konsantre bile değil.
Bakasetas pas bekledi. Orta geldi ama isabetli değil Muslera.
Muslera bile konsantre değil.
Top kaybı şimdi Afobe.
Luyindama sen pas verme ya.
Pası.
Allah'ım kaç defa salak salak paslar verdi ya.
Kafa
Çıldıracağım ya. Yok abi bugün bizden hiçbir şey çıkmaz ya.
Emre Akbaba. Ömer Bayram.
Yeri 1-1 biter maç.
Kaldı. Kafayla çevirdi. Arda tek top. Şimdi Halil. Şut şans arıyor. Yerde kalıyor.
Hoca.
Çok tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş Galatasaray'ın. Kaleyi tam karşıdan gören bir nokta. Son anlarda
Ulan şu Halil'i ilk 11
Evet.
işte yaşananlar.
başlatmıyorsun ya. Adam kaç defa pozisyona girdi ya.
Halil böyle aldı.
Gerçekten ama.
Ya hala aptal babayla giriyorsun ya.
Edgar'ye nefes oyuncu arasında Halil yerde.
Baba ne yaptı ya? Allah'ım ya çıldıracağım ya.
Hadi oğlum 1-1.
90+5'teyiz sevgili seyirciler.
1-1 oldu.
1-0 önde Trabzonspor ve Galatasaray beraberlik şansı arıyor.
Tam cephe.
Kim atacak?
Taylan, Ömer Bayram topun gerisindeki isimler.
Yok baba vuracak adam ya. Eskiden Selçuk, Drogba, Sneijder diye üçlü sıraya girerlerdi ya. Şimdi Ömer Bayram geçer başına.
Nefesler tutuldu.
Arda vursun.
Trabzonspor barajı.
Arda.
Abdullah Avcı görüntüde.
Emre Akbaba vursun bence.
Uğurcan barajdaki arkadaşlarını uyarıyor.
Hadi ne Emre'si ya?
Ömer bıraktı. Girdi Marcao.
Çak!
Şut! Uğurcan ikinci hamle. Ve top ağlarda. Top ağlarda.
Vur be!
Ben ne dedim?
Galatasaray 1-1'i yakaladı.
Offside korktum. Offside var mı acaba ya?
50.
Ben o yüzden sevinmedim.
İşte yaşananlar bir serbest vuruş
Ama yok.
Yok.
organizasyonu.
Yok.
Yok yok, direkt gol.
Yok yok.
Uğurcan boşta kalan topu.
Offside yok.
Yes.
Ne dedim lan?
Yalnız böyle bir organizasyon yok ya.
Sevgili seyirciler.
Ne dedim ben sana?
Emre Akbaba attı 1-1.
1-1 olacak dedi babam.
Babanın kalbi temiz oğlum.
Artı 95 mi?
Taylan'ın şutu Uğurcan ancak geliyor.
Bitti maç. Maç bitti.
Böyle tamamladı.
Maç bitti ya. 1-1.
Olsun.
Ya yeneceğim maçı var ya. Ne yaptın ya?
O kaleci de bak aynı hata yumruklasan yemeyecek golü.
Var odasında pozisyon kontrol ediliyor şu anda.
Yes be.
Geçen hafta Hatayspor
Ama 1-1 ya.
Bir puan bir puan.
90 artı
Şu bir puan bir puandır da şu dakikada
penaltı şu anda.
ben sevinemedim. Çünkü offside mi değil mi?
Pozisyon kontrol edildi ve gol kararı geldi.
Ha, verdi. Yes be. İyi iyi.
Viva'daki VAR tesislerinden, VAR odasından gelen görüntü bu şekilde sevgili seyirciler.
Verdi.
Bir birlik eşitlik son anlar. Luyindama.
Bu.
Ve maç bitti sevgili seyirciler.
1-1 bitti.